Ne yapacaksınız siz?
Tıraş köpüğü yapacağız.
<gasps> Kim yapacak?
Baba.
<laughs>
Buraya tıraş köpüğü.
Kim yapıyor böyle?
Baba.
Sen de mi yapmak istedin?
Evet.
Evet babacığım bana da o köpükten yapar mısın dedi. Ben de beni izle, durursan yapacağım oğlum dedim. O da beni izledi. Yaramazlık yapmadı. Şimdi tıraş köpüğü yapıyoruz.
E şimdi ne yapacaksınız?
Şimdi böyle böyle elimizle tıraş olacağız. Değil mi oğlum? Elleme. Elleme sakın.
Burnuna girdi.
Elleme, bekle şimdi.
Şimdi ben elimi yıkayayım.
Şimdi tıraş yapacağız. Bekle.
Aha.
Bak şimdi kendine bakmak ister misin?
Baba. Evet. Ben bakayım.
Gördün mü babacığım?
Diyordum. Şimdi
E?
Şimdi, şimdi şöyle şöyle tıraş olalım.
ben
Bak. Hı.
ben yemek yiyeyim.
Tamam ama sen bulaştırma, tamam mı?
Tamam.
Bekle.
Hadi dur bak baban nasıl yapacak? Tıraş ediyor baban seni.
Dur. Kaldır.
Kapat çeşmeyi.
Evet. Hı. Böyle böyle ben şimdi tıraş oldum ya oğlum.
Evet.
Şimdi yapıyorum değil mi? Pars'ta berbere geldi.
Ya ben babaya geldim.
Evet.
Aha, sakal tıraşı mı oluyorsun?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar.
Hepsini keseyim mi abi?
Ya birazcık kesmem lazım ben.
Hepsini keseyim mi abi yoksa şuralarda bırakalım mı?
Yok yapmadım. Birazcık ben kesmem lazım.
O zaman hepsini keseceğiz mi?
Tabii ki.
Yarın işe mi gideceksin abi?
Hı hı.
Nerede çalışıyorsun?
İşte kola da.
Kola'da.
Evet.
Ne kolası bu? Adı nasıl?
Ko kola.
He.
Kolada kes mi diyorlar bıyıklarına?
Kola'da sakal yasak mı?
Evet.
O yüzden mi kestik? Tamam.
Tabii ki.
Tamam yeterli. Elini... Bak, tamam.
Hı.
Tamam oğlum.
Şimdi, şimdi anlatacağım.
Ama yıkadım ben yanağını. İstersen eline sür. Yıkayalım hadi.
Ben iş yapıyorum.
Ha.
Hadi.
Yarın işe mi gideceksiniz siz?
Bak, bak, bak.
Yarın işe gideceğiz değil mi babacığım?
Evet.
Nerede çalışıyoruz biz?
Kola da. Ben, ben iş yapıyorum.
Hangi kolada ama?
Ama hangi kolada çalışıyorsun?
Neydi adı onun?
Kola da.
Adı neydi onun?
Coca Cola.
Evet.
Aa.
Ama ben iş yapıyorum. Suyla oynuyorum.
Tamam, sakal tıraşı bitti. Şimdi yemek saati.
Tamam.
Ama ben suyla oynuyorum.
Ama bitti yemek saati.
Yemek saatimiz geldi.
Hoşça kal.
Anne birazcık ben
Hadi görüşürüz.
Hoşça kal. <laughs>
gene gene yapıyoruz.
Tamam, sonra yine yaparız.
Tamam sonra. Gel kovlayalım oğlum.
Ama gene.
Hadi bir poz verin. Uhu, hoşça kalın. Ne güzel oldunuz siz böyle.
Evet biz çok güzel olduk değil mi oğlum?
Ben yeni yapıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Öp babanı, teşekkür et.
Tamam babacığım.
De,
Teşekkür ederim.
Bir şey değil babacığım.
babacığım.
Yeni yapıyoruz, tamam mı?
Tamam oğlum. Kuru.